Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. SIRÂCÜ'L Müttakin'den ikinci dersimizi yapıyoruz ve ikinci hadisi şerifimizi okuyacağız inşallahu teala. Kitabul İman, İman kitabı. İman ne demektir? İman, lügatta bir şeye inanmak, onu tasdik etmek, bu, bu şey böyledir veya şöyledir diye hüküm vermektir. Istılahta ise iman, dini tabirde ise Allahu Teala'nın dinini kalb ile kabul etmek, kalb ile tasdik etmek, kabul etmek, yani Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin Allah tarafından bildirdiği şeyleri kat'i surette kalben tasdik eylemektir. İkinci hadis-i şerifimizi An İbni Ömer radıyallahu teala anhuma, İbni Ömer radıyallahu anhuma rivayet ediyor. Kısaca bu hadis-i şerifin ravisi Abdullah İbni Ömer radıyallahu anhuma'nın hayatından bahsetmiş olalım. Abdullah İbni Ömer radıyallahu anhuma Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın oğludur. Hicretin, hicretten on yıl önce Mekke'de doğdu. Hicretten on sene önce Mekke'de doğdu. Babasıyla birlikte Müslüman oldu ve onunla birlikte hicret etti. Birçok savaşlara ve fetihlere iştirak etti. Ebu Eyyub el-Ensari radıyallahu anh'ın da bulunduğu İstanbul seferine de katıldı. Ablası Hazreti Hafsa validemiz sebebiyle Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin yakın çevresinde bulunmaya, bulunma imkanına sahip olduğu için diğerlerinin ulaşıp öğrenemeyeceği birçok meselelerin Müslümanlara ulaşmasını sağlamıştır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ona çok iltifat eder ve "Ni'mer raculu Abdullah, Abdullah ne iyi insandır. Lev kâne yusalli minel leyli." Bir de gece namazı kılsaydı. Bu, bu rivayet Buhari, İmam Buhari'nin ve İmam Müslim'in sahihlerinde geçiyor. Bir de gece Abdullah ne güzel insandır, ne iyi insandır, bir de gece namazı kılsa buyurdu. O günden itibaren gece namazını hiç terk etmedi. Babasının birçok meziyeti Abdullah İbni Ömer radıyallahu anhuma'da da mevcuttu. Müslümanlar arasındaki anlaşmazlıkları, anlaşmazlıklara, herhangi bir o anlaşmazlıklara katılmadı. Dini konularda e, ihmallerini gördüğü idarecileri ihmal etmez, uyarırdı. Ömrünü tamamen ilme ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yolundan gitmeye adamıştı. Özellikle selamlaşma konusundaki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin emirlerine titizlik gösterirdi. Çok bu konuda titiz idi. Dünyaya kıymet vermez, malını Allah yolunda dağıtır, iyi halini gördüğü, bilhassa namaz kıldığını öğrendiği bütün kölelerini azat ederdi. Çeşitli sebeplerle binden fazla köle azat etmiştir. Binden fazla köle azat etmiştir. Sade giyinir, az yemek yerdi. Rivayet etmiş olduğu hadisi şerifin miktarı, sayısı iki bin altı yüz otuz adet olup, iki bin altı yüz otuz tane olup Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan sonra müksirun dediğimiz en çok hadis rivayet eden yedi sahabenin ikincisi olmuştur. En çok fetva veren yedi sahabeden biridir. altmış yıl aralıksız fetva makamında bulunmuş. Hicretin yetmiş üç yılında seksen dört yaşında Mekke'de vefat etmiştir. Rabbim şefaatine nail eylesin. Burada müksirun dedik. Müksirun ne demek? En çok hadis rivayet eden yedi sahabenin isimleri ve e, rivayet etmiş olduğu hadis sayılarının adedi. En çok hadis rivayet eden birinci sahabi Ebu Hureyre radıyallahu anh'tır. beş bin üç yüz yetmiş dört tane hadis-i şerif rivayet etmiştir. İkincisi ise hadis-i şerifimizin ravisi olan Abdullah İbni Ömer radıyallahu anhuma iki bin altı yüz otuz hadis rivayet etmiştir. Üçüncüsü Enes İbni Malik radıyallahu anh iki bin iki yüz seksen altı tane hadis, hadis-i şerif rivayet etmiştir Peygamberimizden sallallahu aleyhi ve sellem. Dördüncüsü Hazreti Ayşe annemiz iki bin iki yüz on tane hadis rivayet etmiştir. Beşincisi Abdullah İbni Abbas radıyallahu anhuma bin altı yüz altmış tane hadis rivayet etmiştir. Altıncısı Cabir İbni Abdul, Cabir İbni Abdullah radıyallahu anh bin beş yüz kırk tane hadis-i şerif rivayet etmiştir. Yedincisi de Ebu Said el-Hudri radıyallahu anh bin yüz yetmiş tane hadis-i şerif rivayet etmiştir. Hadis-i şerifimize gelince Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuş. Büniye bina kılındı, yani kuruldu. Ne? El İslamu İslam. İslam kuruldu, bina kılındı. Ne üzerine? Ala hamsin. Beş esas üzerine. Beş temel üzerine. Yani İslam beş esas, beş temel üzerine kuruldu. Birincisi şehadete en la ilahe illallah. Allah'tan başka ilah olmadığına şehadet etmek. Ve enne Muhammeden Resulullah ve Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin Allah'ın Resulü olduğuna şehadet etmek. İkincisi ve ikamis salati, namazı dosdoğru kılmak. Üçüncüsü ve itaiz zekati, zekat vermek. Dördüncüsü vel hacci, hac etmek, hacca gitmek. Beşincisi de ve savmi ramazane, Ramazan orucunu tutmak.
Bu hadisi şerifin izahına gelince, hadisi şerifte sayılan beş esasın her biri nedir? Farz-ı ayın olup, her biri farz-ı ayın olup, bazı kimselerin yerine getirmesiyle diğerlerinin üzerinden düşmeyen, her mükellefin bizzat kendisinin yapması gereken vazifeler olarak Müslümanlığın vazgeçilmez temelleri sayılmaktadır. Burada sayılan beş temel. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz İslam'ı beş direkli bir çadıra benzetmiş olup, beş direkten birinin noksan olması çadırın intizamını yani ayakta durmasını bozduğu gibi İslam rükünlerinden biri noksan olunca dini mübini İslam'ın gereği gibi yerine getirilemeyeceğini işaret etmiştir. İslam'ın İslam binasının etrafında deveran ettiği mihveri yani ekseni kelime-i şehadettir. Diğerleri yani diğer şubeler ise yan direkler gibidir. Bu beş rükün her Müslümanın yerine getirmesi lazım olan farzlardır. Ve bu şekilde ikinci hadisi şerifimizi de SIRÂCÜ'L MÜTTAKİN'den okumuş olduk. Velhamdülillahi Rabbil alemin.